Bütün bu insanların önünde beni ele güne rezil ettin.
Yenge, sakin ol lütfen.
Bana akıl verme Timur.
Neyin peşindesin Sonya? O gün Süheyl abinin arabasından indiğinde bana yalan söylemiştin. Evde beni zor duruma düşürmeye çalıştın. Ama bak, ben bugün buraya kocamla geldim, onun karısı olarak. Ama sen, sen bir başkasının kocasıyla akşam yemeğine çıkıyorsun. Sana kardeşim demekten utanıyorum.
Yenge lütfen. Böyle sinirlenmenin kimseye faydası yok. Bu hiçbir sorunu çözmez. Gerçekten öyle bir şey yok yenge. Ben... Bunun bir, bir yanlış anlaşılma olduğunu anlaman gerekiyor. Bu başka bir şey değil. Sana söyledim. Sonya bizim bir çalışanımız sadece. Abimin de orada bir toplantısı vardı. O da Sonya'yı arayıp gelmesini istedi.
Sen erkeksin. Başka bir adamın sadakatsizliğini anlamazsın.
Ne diyorsun yenge? Bence çok aşırı tepki veriyorsun. Hepsi bu.
Ah, Allah'ım. Terlik de kopacak zamanı buldu. A Asım'ı arayayım.
A- Asım? A- Asım neredesin? Beni almaya gelebilir misin? Tamam, sana olduğum yeri tarif edeceğim.
Allah'ım nerede kaldı bu kız? Süheyl'le nereye gitti ki? Kinza öğrenirse dilimi yüzer, insan içine çıkamaz hale gelirim, başımın belası. Ey büyük Allah'ım, ne yaparım ben? Sen yardım et Allah'ım. Sen bana yardım et.
Neyin var, ne düşünüyorsun?
Ne, ne mi? Ne oldu ki?
Bana değil, sana ne oldu?
Hiç. Yok bir şey.
Bir şey oldu ki bu kadar sessizsin.
Şey, Asım, o kadar çok korktum ki.
Ne demek bu?
Demek istediğim, bir arkadaşım beni eve bırakmayı teklif etmişti aslında ama <laughs> ben ona olmaz dedim. Bir taksi bulurum diye düşünmüştüm. Ama
Ama ne?
tek bir taksi bile geçmedi. Sokakta neredeyse zifiri karanlıktı. Ne kadar korktuğumu bilemezsin Asım.
O zaman beni aradığın iyi oldu.
<laughs> Asım, sen çok iyisin. Beni bu kadar düşünüyorsun.
Tabii ki düşüneceğim. Seni düşünmeyip kimi düşüneyim?
Asım, biz evden ayrıldıktan sonra Sabiha teyze sana bir şey söyledi mi?
Aa, hayır, söylemedi.
Bir, bir şey söylemiş olmalı. Benim hakkımda yani. Ya da annem hakkında.
Aa, sadece sizleri gördüğü için mutlu olduğunu söyledi, o kadar.
Biliyorum sen bana yalan söylüyorsun.
Ne, neden yalan söyleyeyim ki? Beni bilirsin. Yalan söylemekten hiç hoşlanmam.
Sandaletin ne oldu? Bağcıkları mı koptu?
Ee, evet. Bu yüzden iyice endişelenmiştim.
Gidip yeni bir çift alalım.
Hayır hayır, şu an e, sadece eve gitmek istiyorum. Başka zaman alırız.
Emin misin? Pekala. Hah.
Kinza. Kinza, kapıyı aç, beni dinlemen gerek. Kinza. Kinza, bir şey söyle bana. Düşündüğün gibi değil diyorum sana. Niye inanmıyorsun? Kinza. Ki...
Bunu yapmamalıydın abi.
Timur, sen de yengenin düşündüğü gibi mi düşünüyorsun yoksa?
Gözün gördüğü neyse odur bence.
Sana doğru değil diyorum.
Söylesene o zaman neden Sonya ile restorandaydın abi?
Beni o, o, o aradı, gelmemi istedi Felak. Telefonda bana yalvardı çünkü.
Ama neden?
Annesi için biraz paraya ihtiyacı olduğunu söyledi.
Bu makul bir sebep olabilir abi ama Sonya'nın elini neden öyle tuttuğunu açıklamıyor.
Ben de aynı şeyi söyledim. Ona yapmamasını söyledim Timur ama o ısrarla tutmaya devam etti.
Yengemin seni ne kadar çok sevdiğini biliyorsun. Sizi öyle görmek onu çok incitti. Her şeyden önce yengemin onayını almadan onu işe alman çok yanlıştı.
Bunu biliyorum Timur, aynı fikirdeyim ama Kinza şu an benimle konuşmak, beni dinlemek zorunda.
Tamam. Sen bunu bana bırak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.